Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir oyun, oyunun prologuna yani demosuna bakacağız. GameStonk Simulator'a bir göz atacağız sevgili dostlar. Yine bir mağaza kuracağız. Bir şeyler satacağız. Artık neler satacağız, neler yapacağız birlikte göreceğiz sevgili dostlar. Bu arada daha önce ben bu oyunu çekmek istedim, çekemedim. Ee, bazı sıkıntılar yaşadım bu oyunla ilgili. O yüzden şimdi tekrar bir şans verip çekmek istiyorum. Let's start diyelim ve başlayalım sevgili dostlarım. Hadi bakalım. bin sekiz yüz Allah Allah. Sensitive biraz çok değil mi ya? Tamam. Ee, bu müzik belki sıkıntı yaratabilir. Şöyle alayım. Mü- müzik çok sıkıntı yaratabilecek gibi bir kapasitesi var. Evet, şimdi dostlarım buradan malzemeleri almamız gerekiyor. Bu günlük olarak geliyor dostlar. Bunlara para yatırarak oyun moyun satıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. İşte geliştireceğiz kendimizi. Mağazamızı yapacağız yani dostlarım. Şimdi buraya bunu koydum. Bunu da açtım. Şöyle köşeye atayım. Tamam. Okey miyiz? Lisans aç. Hemen lisansımızı açalım. Dostum bundan bir kayma getir. Hatta iki kayma getirsen. dört yüz altmış dört. Üü. Burada belirtiliyor dostlar. Şöyle al, böyle gel. Bunu bunu yap, bunu bunu getir. İstiyorsan şu tarihlerde şeyler oluyor. Bu arada oyunda hırsızlık da var ama ben hırsızı nasıl durdurabilirim onu bilmiyorum. Bayağı kurcaladım, vurmaya çalıştım ama hiçbir şey olmadı. Çok zorladım hırsızı da. Oyun çok şey yapmıyor o konuda. Peki şimdi. Şimdi şimdi. Bir de çok fazla bir şey göstermiyor ya. O da biraz can sıkıcı, yalan olmasın. Dostlar bu tarih bölümünde şeyler var. Hmm, özel oyunlar var. Bu oyunları alıp satarsanız daha çok karlı da satabiliyorsunuz. Bunların fiyatları şimdi bu kadar yüksek ama zamanla düşüyor gibi durumlar da mevcut. Biraz tabii bozulmadan önce oynarken sıkıntı yoktu. <laughs> O yüzden bir sıkıntı oldu. Şimdi bak şu kapıyla ilgili abi illa şuna bakmak zorunda değilim yani, tamam mı? Bak. Gördünüz mü? Okey.
Açıyorum abi. Bu envanterimde bir şeyler var mı benim? Yok. Peki bunun fiyatını nasıl değiştirebiliyorduk? Değiştirebiliyor muyduk? Aa, yok, bu böyle satılıyordu. Tamam oldu. O kadar çok oyun oynuyoruz ki bazen kafa kalmıyor ya. Okey diyelim. Tamam diyelim. Sıkıntı yapmayalım. Ee, kasayı sanki değiştirmişler ya. Kasa böyle değildi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Teşekkürler. yetmiş dolar. yetmiş dolar çok değil mi abi? Eyvallah. Bu arada oynadığım en kolay kasa kolaylığı bu oyunda diyebilirim. Bir de şey vardı. Toys'ta vardı. O da çok kolaydı. Tatlıydı yani. Yormuyordu. Parayı alabilir miyim canım? yirmi dolar change. Onlardan gidiyorum. Ne var lan? Ne ıslık çalıyorsun oğlum? Ee, hırsız muhabbeti nasıl dönüyordu onu bilmiyorum dostlar. Hırsız geliyor arada. Orada bu dükkan ismi falan hiçbir şey yapamıyoruz. Gel bakalım kardeşim. Eyvallah. Alacağım mı abla? Sabah mı bekleyeceğim? yetmiş dolar. Aferin namuslu müşterilerim benim. <laughs> Az önce bir korku oyunu, oyunu oynadık. Yani biraz gerildim açıkçası. Şöyle sağa sola hareket etti rüzgardan. Ne oluyor lan dedim. <laughs> Ay. Kilise, bir demo oyununa baktık da kilisede papazlık. Gömmeli, ömmeli, cinli milli. Ablam hırsızlık yaparsan ağzını yüzünü anladın sen. Çok tatlısın, güzelsin. Al bakalım tatlım. Şu ana kadar hırsız gelmedi. Zaten gün çok hızlı geçiyor. Ee, o da güzel. Malzemeleri sadece yanlış hatırlamıyorsam şey pardon. C D, oyun C D'lerini sipariş edebiliyoruz da şöyle özel malzemeleri sipariş edemiyorsunuz dostlar. Günlük dükkanı açmadan önce bir kamyon geliyor. Kamyondan almanız lazım. Hani biraz önce aldığımız gibi. Kamyondan almanız gerekiyor dostlar. Dükkanı açarsanız bu şey kamyon hareket edip gidiyor. Açmadan halletmeniz lazım. yetmiş kayma. Buyur ablam. Memur bey. Memur hanım. Memuriye.
Bak yeni güne bir başla diyor. Göstereceğim şimdi size. Bir satışımız daha olur bence ya. O kadar da değil. Değil mi? Hoş geldin ablam. Bak şurada bir tane tek C D kaldı. Hadi bakayım. Bu arada zarardayız ha, bakmayın. <laughs> Fiyatlara dokunamıyoruz. Dokunamadığımız için şu an zarardayız dostlar. Yani tamamız mı? Irvine yirmi dolar. Albam diyorum. bin sekiz yüzde başladık. Şu çöp kovasıyla şu rafı aldık dostlar. Bunun tabi malzeme parasını geri toplamış olduk ama şeyi yapamadık tabi. Kar yapamadık. Buradan sipariş, istediğiniz kadar sipariş verebiliyorsunuz dostlarım. Bundan da bilginiz olsun. Peki güne bir başlayalım abi. Yeni bir gün, yeni bir macera. Hadi bakalım. Bak bak uzaklardan kim geliyor? İşte geliyor. Geldi. Geldi. Ee, kontrol itemi açabilirsin diyor. Açalım. Lisans muhabbeti. Buradan bir sopa da... Aha, sopayı yap, daha önce almamıştım ben. Al bakayım yavrum bunu. Peki bunu dövebilirim. Bunu silah alarak al. Silah olarak al değil. Silah olarak al. Şimdi gelelim buraya dostlar. Bundan bir dört adet sipariş versem kaç kar? Tamam, verelim. Bir de oyun isteyeceğim. Oyun isteyeceğim. Şöyle dört kartonda oyun isteyeyim. dört karton biraz çok geldi. Şu düşürelim. Şunu ekler misin kardeşim? Tamam. Teşekkürler. Bunu da aldım. Evet. Şimdi bunları bir dizelim abi hızlı hızlı. Teşekkürler. Teşekkürler. Aman malzemelerimiz burada kalmasın. E, fiyatlara biraz dokunabilmek lazım bence ya. Yani ben zarar ettiğimizi düşünüyorum kesinlikle. Bu arada şeyimiz var. Stamina'mız var. Tamam. Oğlum bir dur lan, bir şey yok. Tamam. Aç bakalım baboş. Eyvallah. Bunu da bir alayım ben.
İkisini birlikte yapabilecek miyim bakalım. iki yüz altmış sekiz dolarım kaldı.
Mm.
Al ablam al. Ne istiyorsan al. Fiyatlara biraz dokunabilmek lazım bence ya. Fiyatlar önemli.
Oh.
yirmi dokuz mu?
Wow.
Al canım. kırk.
Wow.
Al yavrum. Vereret. Zarar edersek ağlarım şu an.
Mm.
Ablam hoş geldin. Teşekkür ederim.
Wow.
Aha.
Wow. Herhalde elimde beyzbol sopasını gören korkuyor.
Wow.
Şu an kimse çalmadı. Niyetimiz çalıp çıkmak değil abi.
Aha.
Evet. Bak bu kesin hırsız.
Hmm.
Öyle hissediyorum. Oyunlarımız çabuk tükendi ha yalnız. Ablam kıyafetinden dolayı yar yargıladım seni, kusura bakma.
Aha.
Evet. Oyunlar çok çabuk tükendi ya. Aha. Nasılım ama. Çam var mı lan? Yok.
Hmm.
Kusura bakmayın. Ee, biraz beklettim sizi. İtin biri kaçıyordu da. Ver bakayım kardeş.
Aha.
Kırkını yapıştırdım hemen. Al bakalım. Ablam al yirmi iki yirmilik. iki onluk pardon.
Hmm.
Next day diyor. Gün de çabuk bitiyor bu arada ya. Ama nasıl yakaladım hemen.
Al yavrum al. Oyunum kalmadı ablam be. Oyun kalmadı. Aa, milletten de döverek para alabiliyorum lan. Ana, bunu bilmiyordum. Dur bakayım. Neyse, hadi bir gün daha bitirelim. Evet, arabamız geliyor. Bugün Blanc bu Workbone zamanı değil mi? Day üç aynen. Tamam, bundan alıp satacağız şimdi dostlar. Normalde gerek yok da ver bana. Lazım olur. Fiyatı düşük halini varmış. Onu da alabilirsin diyor. Alacağız inşallah. Ver bana, at bana bunu. Şimdi dostlar dostlar. Bak bunun fiyatı düştü. Gördünüz mü? Bundan iki tane, bundan üç tane. Kaç kayma yapıyor? Ee, bundan bir tık düşürsem tamam. Elinde şey varken taşıyamazsın diyor. Taşırım da. Backburn. Şöyle at baba. Tamamdır. Bunu da at. Şunu kapısını kapat. Şunu al. Dükkanı aç. Bak. Para versene lan. Para ver. Kaç para kaybı veriyor? sıfır kırk bir.
Herkesi tokatlıyorum. Teknoloji şeyi çok satılmıyor ya. Konsol aldık ama. Kol satıyoruz daha, daha doğrusu. Konsol da değil. Bokburn satılıyor abi. Bokburn. Çık lan. Ama alırım.
Hi.
Ablaya bak ya. Hemen geliyorum, bekle. Sinirlenecek bir şey yok. Hırsız kovaladım.
Hello.
Hmm.
Hello. Evet. Ne charge ediyoruz ablam? altmış mı? Buyur ablam. yirmi.
Wow.
Hadi bakalım. Sen ne veriyorsun ablam? Şöyle yetmiş. Ben şunu elime alayım.
Mm-hmm.
Ben şöyle bir etrafa bakayım. Tamam. <laughs> Lan ya nasıl kaçıyorlar ya? O mu verdi lan o?
Aha.
otuz kayma. Buyurun. Şöyle yetmişinizi vereyim. Ablam alıp kaçacakmış gibi bir şey hareketleri var. Ablamın değil de hatta şu lavuğun. kırk dokuz. Oğlum kaç.
Hmm.
Şaşırttın beni. Yeğenim. Vallahi. Tam para veriyorlar.
Hmm.
Aha. Lay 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 lay. Seni terbiyesiz seni.
Aha.
Abi hoş geldin, buyur. Buyurun.
Ablam sen de gel. Şu dışarıya çıkıp bir para var mı diye bakacağım. Para yok. Ama iyi yakaladım ha. <laughs> Dostlar bu oyunda böyle ilerliyor. Ee, çok fazla yapılacak bir şey var mı? Şöyle tekrar göstermek gerekirse şu tarihlerde önemli günler var. Yeni eşyalar vesaire bunlar açılıyor. Yeni oyunlar geliyor. Yine yeni eşya geliyor. Burada sürpriz bir oyun geliyor. Ödeme günleri, işte turnuvalar vesaire. Bunlar geliyor sevgili dostlar. Bunlarla beraber yavaş yavaş ilerliyorsunuz. Tatlı bir oyun ama uzun ömürlü olur mu? Tartışılır. Kimin ve neyin oynayacağına bağlı. Ama kötü bir oyun değil. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.